Sayın Işık.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Özellikle üniversite öğretim elemanlarının mali ve özlük haklarının çözülemediği ve her geçen gün de durumların kötüye gittiği konusu kamuoyunun ve üniversite camiasının bilgisi dahilindedir. Milli Eğitim Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurumu Başkanlığı'nı bu konuya e, ilgi göstermeye davet ediyorum. Ayrıca teknik öğretmenlerin sorunları giderek artmış. Geçen yıl getirilen yeni düzenleme maalesef sorunları çözememiştir. Yine Sayın Bakanların vermiş olduğu sözlere rağmen matbaa ve yapı ressamlığı öğretmenliği bölümü mezunlarının mühendislik ve mimarlık lisans tamamlama haklarının bugüne kadar verilememiş olması o camiayı üzmüştür. Yükseköğretim Kurulu ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı bu sorunları çözmeye davet ediyor. Size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Gündem